Evet, bayramın dördüncü günü. Yarın Medine'ye doğru yola çıkacağız. İnşallah. Bugün veda tavafımızı yapıyoruz. Binlerce insanla birlikte. Hava sıcak. İnsanlar mutlu. yediden yetmişe herkes. ikiden yetmişe değil, ikiden sonsuza kadar da diyebiliriz. Her milletten, her renkten insanlar burada mevcut. Osmanlı ecdadımızın yaptığı kubbelerin altında dönüyoruz. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yevmul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmetike ya erhamer rahimin. Bizden dua isteyen bütün mümin ve müminatın dualarını da burada kabul eyle. Hayırlı duaların neticelerini almasını nasip eyle. Tavafta da onlar için dua etmeye söz vermiştik. Rabbim kitabi dualardan ziyade kalbi duaların daha makbul olduğunu düşündük. Ve kalpten dua ediyoruz tavafta. Bütün kozmik bilim müdavimlerine ve e, bize mesaj atan, dua isteyen, yazan herkese bu tavafta canlı olarak dua ediyoruz. Veda tavafında Rabbim bizlere ve nasibi olanlara gelmeyi nasip etsin diyoruz. Velhamdülillah Rabbil Alemin diyoruz. Evet, Allah makbul bütün dualarınızı kabul etsin inşallah.
Hocam Allah kabul etsin.
Ecmain minna mümkün, sağ olun cümlemize. Evet. Tavafta yüzlerce Türkler de var tabi, büyük ağırlıkta. Yüz bine yakın Türk hacı var en çok. Onlar da buradalar. Allah hepimizin, hepinizin duasını kabul etsin diyoruz.
Ahmet Maranki hocam.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Allah işin gücünü açsın, Allah kabul eylesin.
Sağ olun cümlemize. Evet, Türk hacılarımız hep burada. Evet, buradalar. Tavafta dua ediyoruz. Evet, bütün Türk hacılar burada.
Allah kabul etsin hocam.
Allah cümlemize dua isteyenlerin hepsini kabul etsin diyoruz.
Ahmet Maranki hocam.
Evet.
Şöyle azıcık bakabilir misin?
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, kalpten edilen dualar makbulmuş. Bize dua eden herkese biz de dua ediyoruz, kabul olsun diyoruz. Evet.
Allah işinizi gücünüzü
Sağ olun, dua buyurun inşallah. Evet, Kabe'den hepinize selamlar. Medine'de buluşmak üzere.